Hı hı. Söyle. Aha, ben Doktor Muharrem Baytemur, Ankara Tabip Odası Genel Sekreteriyim. Bugün İstanbul'da yapılması planlanan ama valilikçe ertelenen bir miting vardı. Aile hekimlerinin ödeme ve sözleşme yönetmeliğini iptal edilsin, geri çekilsin şeyiyle, ama valilik bir gerekçe göstermeden mitingi iptal etti. Türkiye'nin birçok yerinde birçok tabip odası bugün İstanbul'da oluşturulan Aile Hekimleri Platformu'nun etkinliğine destek vermek için açıklama yapacak. Biz de Ankara'da Çankaya bölgesinde Emek Aile Sağlığı Merkezi önünde aile hekimlerinin içinde bulunduğu bu durumu ifade eden bir açıklamamız olacak ve İstanbul'a da destek vereceğiz.
Peki aile hekimlerinden işten sürgün olanlar var. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, aslında bir sözleşme imzalıyorlar biliyorsunuz aile hekimleri 2 yılda bir. O sözleşmenin şu andaki uygulanan yönetmelik ceza puanları getiriyor ve artıran bir ceza puanları. Bu ceza puanlarında 150 puan alanın işte çeşitli cezalara uğraması gibi bir durum söz konusu. Bunlardan biri de işte basına ifade vermek. En azından bu sesi kısma şeyi ya da haksızlıkları dile getirmeme gibi. Bu tür şeyler var. Bunlar uygun değil tabii. Şu anda bir de birinci basamak önemli. Pandemi döneminde çok önemli bir işlev görüyor. Ve birçok yerde aslında ASM'ler boş. Aile hekimleri tercih etmemeye başladı. Bu önemli bir sorun diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.